Arkadaşlar, bugün sizlerle, evet, bu gördüğünüz benim kanalım. Ee, bu video benim değil ama yok, benim benim bu. Evet, benim adımda başka birisi daha var. Hemen kanalını görüntüleyeyim. Bu nasıl video? Galiba Rus birisi. Evet, bakıyoruz. Değişik e, oyun oynuyor ama bilgisayardan. Ve kalite baya kötü. Benim sesim de kötü geliyor olabilir ama. Oha. Adam basbaya kaç dakika bu oyun oynuyor? Bir dakika bu oyun oynuyor video. Mars falan var. Baya eski bilgisayar bu. Ay. Bir dakika. Çiz- Evet arkadaşlar, şunu fark ettim. Bir dakika size göstereceğim. Şu. Bilgisayarın markası bu. Bir dakika. Heh. Bak şurada. Çizginin altında. Böyle kare için altına alayım hatta. İşte bu. Marka bu galiba. Bakın şu. Bu da bizim adam. Rusyalı galiba. Bilgisayardan oynadığı belli. Şurada çizgi falan var. YouTube. Ne oldu belli değil. Bilgisayar işte. Neyse, bundan çıkalım mı? Şimdi geçelim benim eski hesabıma. Ee, bunları geçelim. Benim videolar. Evet. İlhan çıkmıyor. O kadar şey ki. Aa, Raman yazmışım. Hı. Bilal. O kadar eski bir hesap ki çıkmıyor ama yazdığın anda çıkıyor. Bakın. Altı abonesi var. Aa, şimdikisiyle aynı. Ben de abone olayım. Unutmuşum. Artık yedi oldu. Şu video dinleyin.
Merhaba merhaba. Bugün Multi Brawl oynuyoruz.
Merhaba merhaba diye başlıyorum.
Merhaba merhaba. Bugün Multi Brawl oynuyoruz.
Saçma konuşuyormuşum. Multi Brawl diye bir oyun var.
Bugün pek konuşmayacağım. <clears throat> Boğazım kötü.
Boğazım kötü.
Ya.
Bütün karakterler full max.
Değişik bir şey.
Nulls Brawl'un çakması arkadaşlar. Bir sürü karakter var. Değişik değişik.
Değişik karakterler. Ay Ramazan yatağa sıçmış. <laughs> Ya uydurma.
Ablamın sesi. Her zamanki gibi şerefsizlik.
Ablam diyor. İnanmayın. Arkadaşlar bu arada gerçek.
Bu gerçek. Dynamite'ın çakması var. Çok saçma.
<laughs> Ben yatağımda değilim ki şu an.
Yatağıma e, sıçmış olmamla yatağımda olmamla alaka.
Ya bana ne?
Belki daha önce yapmışım. Ama tabii ki de öyle bir şey olmadı.
Çok saçma.
Bir dakika yapmışım. Şimdi ise bir saat falan yapıyorum. Yanımda kardeşim var. Bebek kardeşim.
Niye? Tam yollama. O zaman videoyu durdururuz.
Hmm, o zaman videoyu durdurayım deyip kapatmam. Çok güzel bir şey. Yani sonra ne var başka video olarak? üç video var. Bildirim açmayacağım çünkü bu artık hesap eskilerine. Bir de B S var. Eskiden ayarlayamadım. Şimdi biraz yapabiliyoruz. Neyse. Video bu kadardı. Ee, eski hesabıma bir tane çakma hesap gördük. Neyse. Herkese bay bay. Hoşçakalın. İyi kalın.